Gördün değil mi nasıl koşa koşa geldi Buket?
Yani gelecek tabii. Hemşire kız.
Anne ya, vallahi herkesten beklerdim ama senden beklemezdim. Sen bunun gerçekten insanlık namına falan bir şey olduğunu mu zannettin? Anne, bak abim bugün hedesin, Buket yarın gelinlik provasında.
Ay hadi tamam neyse ne ya. Şu Zeliha ile birlikte olmasın da kimle birlikte oluyorsa olsun. Aman bana ne. Üf, Melis bana bak şu kolileri al içeri götür. Bunlar çok ağır, ben şimdi taşımayayım hamile hamile hadi. Hadi ne bakıyorsun ya hadi.
Yok, tamam tamam. Tamam, ben e, unutmaya çalıştıkça sen böyle gözüme gözüme sokuyorsun ya işte eğilmeyeyim hamile hamile, ben zaten hamileyim falan. Tamam, ben yaparım.
Ya Rabbim ben hamile olmasam da senin destek veriyor olman lazım zaten.
Merhaba.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Necla.
Hoş geldin.
Melis, sen bize bir müsaade et de biz biraz annenle konuşalım, olur mu?
Ee, ben ne konuşacağınızı biliyorum. Senden rica ediyorum lütfen anneme destek değil biraz akıl ver, olur mu? Şu an en çok ona ihtiyacı var çünkü.
Abi ben e, sen bir şey içer misin? Ben bir kahve söyleyeyim sana.
Necla, geç şuraya otur. Bak ben sana kızgın falan değilim Necla. Geçmişte yapmış olduğum hatalardan ben dersimi aldım ama merak ediyorum, acaba sen dersini aldın mı?
Abi bu sonuçta aynı, aynı durum değil ki. Ercan beni seviyor. Bana da bu bebeğe de sahip çıkacak.
İnşallah. Ama sen kendi yalnızlığında bir çocuk daha büyütme be Necla. Aynı duvara ikinci defa toslama.
Yok abi ben zaten yalnız değilim ki bu sefer. Bak Ercan var.
Sen ERCAN'A değil kendine güven. Şimdi sen bana söyle. Ne olursa olsun bu çocuğa annelik yapmak istiyor musun? İstiyor musun? Ne olursa olsun.
<laughs> İstiyorum abi.
İstiyorsun. İyi o zaman. Ben de o zaman hep senin arkanda olacağım. Eğer yaslanırsan düşmeyeceksin bu sefer.
Abi teşekkür ederim.